Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Peygamberimizin, onun ashabının ve Ehl-i Beytinin selamlarımız üzerlerine olsun diyerek konuşmamıza başlayalım. Benden talep edilen, Kubbealtı Vakfı'ndaki arkadaşlarımızın benden talep ettikleri konuşma biraz öyle çok yüksek, hoş onun ehli ben değilim de tasavvufi konular şeklinde. Zaten o tür dersler bir derste olamıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle devam eden dersler şeklinde olabilir ancak tasavvuf dersleri. Ama irfani veya tasavvufi zaviyeden bakarak, ki bir zaviyedir o, o zaviyeden bakarak bazı günümüze ait olayları da yorumlamaya çalışmak gibi biraz daha hoş sohbet bir tonu çok koyu olmayan bir sohbet talep ettiler. Ona dair ben sizlerle yaklaşık şöyle bir 45 dakika kadar konuşacağım. Daha sonra soru cevap varsa onları cevaplamaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Bu girişte kullandığım cümle çok önemli arkadaşlar. Çünkü irfani zaviye veya Frenkçe tabiriyle perspektif bazılarımız tarafından veya bazıları tarafından sadece göklerde yaşanan adeta yeryüzüyle irtibatı olmayan, yeryüzündeki olan bitene hiçbir şey söyleyemeyen bazı meczupların, selam olsun o meczuplara benim tarafımdan da, o ayrı bir konu. Bazı meczupların öyle afaki ifadeleri, yorumlarıymış gibi değerlendirilebiliyor özellikle günümüzde. Çünkü günümüz biliyorsunuz arkadaşlar, Rönesans'tan, Fransız İnkılabı'ndan bu tarafa aşırı materyalizasyon denilen aşırı maddeleşme ve maddenin mananın önüne çıkarılması süreci neticesinde maddeye ait olgular daha başat, daha hakim hale geldi veya getirildi.
Ve maneviyat ise, Frenkçe tabiriyle spiritüalite ise daha ikincil, üçüncül, hatta günümüzde çok canlı olmayan, faydası da olmayan, antik, arkaik, günümüz için hiçbir kıymet ifade etmeyen bir şey olarak görülmeye başlandı maneviyat. Tabii bu arada birilerinin bu şekilde tanımlamasında maneviyatı, maneviyat erbabıyım diyen, bu şekilde arzı endam eden kişilerin de maneviyatı doğru belki tarif edememeleri veya tatbik edememeleri neticesinde bir yanlış örnekler, sui misaller üzerinden de oluşan bir tamamen kaotik bir kargaşa durumu söz konusu. Bu bütün kaos ve kargaşa durumlarında insan psikolojisindeki kargaşa da buna dahil olmak üzere, toplumsal kargaşalarda da dahil olmak üzere, siz bir şeyi mesela eğer birbirine geçmiş film şeritleri elinizdeyse makarayı geriye sarma diye bir tabir vardır. Eğer elinizde bir ana makara varsa tekrar geriye sarabilirsiniz her şeyi. Eğer elinizde belli temel prensipler kalmış ise, varsa bütün dejenerasyonlar, bütün bozulmalar, bütün tefessühleri geriye doğru sararak tedavi etmeniz mümkündür. Malum haliniz içinizde belki bu konuların ilgileneni veya erbabı da olabilir. Bu insan psikolojisi üzerine çalışan bazı psikolog ve psikiyatristlerin de yöntemlerinden bir tanesidir. Bazı şeyleri geriye doğru sararak en temelde problemi tespit edip tekrar aşağıya inme yöntemi. Temelde çözüp aşağıya yeniden inme. Tabii bu bir geleneksel yöntem. Ananevi bir yöntem. Ananede öğretilen bir yöntem. Gelenekte, büyük G ile gelenekte talimi yapılan bir yöntem. İşte eğer bu talim içerisinde eğitim alırsanız, herhangi bir dejenerasyona, herhangi bir bozulma karşısında da paniklemeden, çünkü aslı, arketipi, bozulmamış hali sizin elinizdeyse, tekrar ona irca etmek suretiyle Bir reform, bir tadilat, bir tashihat eski tabirle, bir tedavi yapabilirsiniz o tefessüh eden, dejenere olan, bozulan yer üzerinde. Şimdi bu açıdan irfani perspektif, İslam dininin günümüze gelinceye kadar, yüzyılın başına gelinceye kadar temsil, büyük oranda temsilinin bu ekol tarafından yapıldığı, büyük anlamda yapıldığı bir genel kabul perspektifidir, zaviyesidir. Yani İslam arifleri bugünkülerin zannettiği gibi sadece göklerle meşgul olan, yeryüzüne dair bir şey söylemeyen veya kuşe-i inzivaya çekilmiş, inzivasında elinde tesbih, dünyadan haberi olmayan insanlar veya meczuplar değildirler. Bu oryantalist bakış açısı bazen bize resimlerde, minyatürlerde dahi yansır. Adeta dolaşan gezgin kalender dervişler çizgisi, o figür, o çizim bizim zihnimizde Orta Çağ'daki, günümüze gelinceye kadar ki bütün dervişlerin, bütün ariflerin böyle ellerinde bir takım sopalarla, garip kıyafetlerle dolaşan tipler olarak görülürler. Bunlar aslında bir tür imaj yaratma, o yaratılan imaj üzerinden de bir hakikati, bir gerçekliğe darbe vurma gibi bazı art niyetler de arkasında arayabiliriz. Çünkü o insanlar, o şekilde giyinen veya yaşayanlar yoktu demiyorum. Ama bütüne baktığımız zaman en uç örnek olarak kalenderliğin veya kalenderiliğin en uç örnek olarak verdiğimiz bu örneğin aslında bütün içerisinde, yekün içerisinde çok da bir yer tutmadığını, o anlamda zevk ve neşe olarak bütün aşağı yukarı toplumun, sufilerin hangi yoldan gelirse gelsinler bir kalender meşrep olduklarını görüyoruz. Kalenderliğin sevildiğini görüyoruz. Kalenderliğin övüldüğünü görüyoruz. Sultanlar görüyoruz kalenderlik üzerine şiirleri olan. Kalender meşreplik üzerine, kalenderi oluş üzerine.
Ama bir iki tane çok istisnai bazı örnekler ki bunların özellikle 19. yüzyıldan sonra daha çok fotoğrafın kullanılmaya başlamasından sonra bazı oryantalistlerin derviş resimleri olarak çektirdikleri şeyler çok af buyurun çoğu Eminönü'ndeki hammal, dilenci bazı kişilere para verilerek giydirilmiş derviş kıyafetiyle çektirilen özel fotoğraflar. Çoğu. Oryantalistlerin çektiklerini kastediyorum. Çünkü aynı adam bakıyorsunuz Bektaşi kıyafetinde. Aynı adam bakıyorsunuz başka bir kisve giydiriyorlar, resmini çekiyorlar. Bugün kapalı çarşıda dolaşan turistlerin çektiği resimler gibi resimler onlar. Ve biz o resimler üzerinden de bazen tarihsel değerlendirmeler yapıyoruz. Oysa ki gerçek bu kadar basit değil. Aynı dönemde, o resimlerin olduğu dönemde bir Aziz Mahmud Hüdayi var. Yani 17. 16. yüzyıldan o kalender fotoğraflarının veya fotoğraf diyorum çizimlerinin olduğu dönemlerde İsmail Ankaravi'de de var. Büyük tabir caizse gene batılı dille konuşalım, filozof diyebilirsiniz. Neden? Galata Mevlevihanesi'nde büyük hikmet ve büyük işrak felsefesi sahibi Şehabettin Sühreverdi'nin Hikmetül İşrak kitabını okutuyor, şerh ediyor. Mesnevi derslerinin yanında. Mesnevi dersinin yanında Ankaravi'de de aynı zamanda Hikmetül İşrak şarihi. Yani işrak felsefesi yapıyor aynı zamanda. Bu açıdan buradan bir atlama yapayım. Osmanlı'da felsefe yoktur. Osmanlı'da felsefe gelişmemiştir. Osmanlı felsefeye karşıdır. Veya Türkler felsefeye karşıdır. İşte Türklerde Türk Osmanlı zaten aynı tabirdedir Orta Çağ'da. Müteradif olarak kullanılır gibi tabirler çok duyarsınız. Özellikle Batılılardan. Bu ifadelerde de bazı kasıtlar bulunmaktadır. Çünkü felsefeyi doğru tanımlamak gerekir, ne olduğuna bakmak gerekir. Sizin kastettiğiniz sadece ve sadece peripatetik, sadece ve sadece meşşai felsefe ise, ki felsefenin çok çok küçük bir cüzüdür o, 19. yüzyıldan sonra daha çok revaç bulmuştur. Genel anlamdaki o tradisyonel felsefenin, hikmeti elde etme yönteminin veya felsefenin iddia ettiği o kavramsal şemanın tamamının Osmanlı dergahlarında olduğunu görüyoruz. Davudül Kayseri İznik medreselerinde ne yapıyordu? Ne yapıyordu? Ne dersleri veriyordu? Ne okutuyordu? Bir bakalım. Daha doğrusu mevzu itibariyle neleri tartışıyordu? Neleri öğretiyordu? İşte hani af buyurun, felsefeci diliyle konuşacağım şu an. Tanrısallık problemi.
Efendim illiyet problemi, yani sebep sonuç yasası, sebeplilik. Efendim varlık mertebeleri, yani gene felsefe değil, ontoloji yapıyor mu? Yapıyor. Peki buna bağlı olarak bilgi dereceleri, bilgi mertebeleri nedir o? Epistemoloji. Ama epistemoloji demeden marifet diyerek yapıyor bunu. Marifet dereceleri olarak yapıyor bunu. Aynı şekilde ontoloji tabirini kullanmadan meratibül vücut diye bir tabir kullanarak bunu yapıyor. Aynı bugün ülkemizdeki olan bu kamplaşma, ideolojik kamplaşmanın dilde de bizi ayırması gibi, yani belki aynı şeyleri söylüyorsunuz ama farklı dili kullandığınızdan dolayı birileri sizi şucu diyor, öbürküler de onlara şucu diyor ve ayrışmalar oluyor, düşmanlıklar oluyorsa aynı dönemde de aynı şekilde aynı bakış açısıyla da baktığımız zaman, mevzu itibariyle baktığımız zaman bir Molla Fenari Misbah-ı Üns kitabında baştan aşağı metafizik yapıyor. Baştan aşağı, yani ontoloji ise ontoloji, epistemoloji ise epistemoloji. Yani ne kadar başarılı, ne kadar başarısız o ayrı bir konu. Oturursunuz, incelersiniz. Bilgi teorisi var, varlık teorisi var, insan teorisi var, toplum teorisi var, topluma dair görüşler var. Efendim faziletli bir toplum nasıl inşa edilir, onun tarifleri var. Yani bugün felsefe denilen ilim dalının işlediği konular tamamı var. O zaman Osmanlı'da felsefe yoktu diyemezsiniz. Senin anlayışındaki felsefe yoktuysa yok diyemezsin. Var, mevzuları itibariyle bakmamız gerekiyor. O açıdan kalıplarla hareket değil, fonksiyonel açıdan, işlevsel açıdan baktığımızda aynı şeyleri görmekteyiz. Zaten Osmanlı'nın yükseliş dönemlerine kadar bu mevzuları işleyen, nedir bu mevzular? Yüksek irfan içeren mevzuları işleyen alim, arif tipleri. Bu tabir çok önemli. Arif alim diye bir tabir var. Arif alim. Alim ama arif aynı zamanda. Arif ama alim aynı zamanda. Bu iki kanadın, Zülcenaheyn oluşun, iki kanatlı oluşun bir kişide toplandığı bir yapı. Hem arif hem alim. Mesela bu yönüyle bilinmez bizdeki bazı kimseler.
Çünkü modern bazı Müslümanların kafasındaki kalıplara, nasıl Batı'nın kafasındaki felsefe kalıbına uymadığı için Osmanlı'da felsefe yoktur diyorlar ve bizim maalesef bizimkiler de hemen buna inanıyor ve ya Osmanlı'da felsefe yok diyor. Ben hayır, tam tersini söylüyorum. Alası vardı ama illa adının felsefe olması gerekmiyor. Zaten birçok araştırmacıya göre, René Guénon'a göre açıkça söyleyelim, felsefe kelimesi bir kere çöküşün başlangıcı. Sofya'dır esas olan. Sofya'yı elde edemeyenlerin mesleğidir filosofya. <laughs> Yani Sofya'yı elde edenlere hükema denir. Wise man denilir. Hikmet ehli denilir. Hikmet elde edenler denilir. Hikmeti elde edenler kalmayınca onun ikinci derecesi devreye girer. O da kıymetli bir derecedir. Hikmeti sevenler veya hakimleri sevenler başlatır filosofyayı. Binaenaleyh felsefe aslında bir dekadans, bir çöküşün başlangıcı, bir aslın başlangıcı değildir. Ondan dolayı Osmanlı, Selçuklu veya bizim Anadolu coğrafyamızda işlenilen konular, Hacı Bektaş Veli'nin dört kapı 40 makam izahı felsefedir arkadaşlar. Felsefedir. Ben ona felsefe derim. Sen ne dersen de. Yani felsefeyi bu manada tahkir etmek anlamında kullanmıyoruz. Yani eğer gerçekten felsefe hikmet sevgisi, hikmeti elde etme, hikmetin araştırılması, hikmetin ele geçirilmesi çalışmaları demek ise bu zat bunları anlatıyor. Kapı kapı nasıl dolaşılır? Vadiden vadiye nasıl geçilir? Ne peşinde oradaki kişi? Hikmet peşinde. Ekmek parası peşinde değil yani başka bir şeyi anlatmıyor. Bir varlığın özünü arayan, varlığın kaynağını arayan o arayıcı, o yolcunun yolculuğunu anlatıyor dört kapı 40 makamda. Ve bütün diğer arifler. Bugün o manada baktığımız zaman bir Yunus Emre filozofi Türk. <laughs> İlla Fransızca konuşursanız havalı oluyor. Bir Osmanlı filozofu diyebilirsiniz. Size bir ipucu. Divanını alın. Niyazi'nin divanını alın. Yunus Emre'nin divanını alın. Divan ne demek? Şiirlerin bir araya gelmesi. Şiir ne demek? Belirli kalıplarla söylenen söz değil mi? Tamam. Çok güzel. Öyle bir bilgisayar programı olsa mesela, belki de var bilmiyorum, benim haberim yok. Bu Türkçe divanın tamamını şiirlikten çıkar, düz yazı yap diye bir komut verilse. Yunus Emre'nin divanını bana düz yazıya çevir. Şiir istemiyorum. Ortaya bir felsefe kitabı çıkar arkadaşlar.
Niyazi Mısri'nin divanını, ama hangi felsefe? Lütfen sözümü doğru anlayınız. Bu hakiki anlamdaki hikmet arayışı anlamındaki felsefedir. O açıdan görüldüğü gibi eğer ananeniz varsa, hala geleneğiniz, doktrininiz sağlamsa, bu lafımın altını bir kere daha çizerek söylüyorum. Doktrininiz bozulmamışsa, doktrininiz yani zaviyeniz hala sağlamsa, toplumsal anlamda veya siyasal anlamda veya günlük anlamda bazı bozulmalar, bazı dejenerasyonlar, bazı problemler varsa, zuhur ediyorsa da korkmayın. Çünkü nasıl düzeltileceğine dair, aslına tekrar nasıl çıkarılacağına dair elinizde bir mistak, bir kaynak, bir asıl bulunmaktadır. Onu içinizde kimyager olanlar, laboratuvar çalışmaları yapanlar, bilgisayarcılar bunları çok iyi bilirler. Derivasyon, bir şeyden bir şeyi çıkarma çalışmalarında bazen bir şeyden bir başka bir şey üretiyorsunuz, ondan başka bir şey üretiyorsunuz, başka bir şey üretiyorsunuz ama yanlış yerlere doğru giderse geriye sarmaya başlıyorsunuz. Geriye sarmak için de eğer o asli kopyayı, ana hard diski kaybetmediyseniz eğer, esası kaybetmediyseniz eğer geriye doğru sarmanız ve oradan tekrar başlamanız mümkün. Bu girişten sonra ben bir bakıma size yarın da gazetede yazdığım köşe yazımı önceden size okumuş oluyorum tabiri caizse. Her pazar bir gazetede yazmaya başladım. Hayırlı olsun diyelim. Bir şeyler söylüyorum ama söylediğim şeyler hep şey arkadaşlar, bunu bilin. Yani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. Bu tasavvuf yöntemidir arkadaşlar. Tasavvufi söylemde hep mecazlar, semboller, remizler, kinayelerle bir hakikat anlatılmaya çalışılır. Kutsal kitapların anlatım şekli böyledir. Mevlana gibi büyüklerin Mesnevi'de onların derdi hikaye anlatmak değildir. O hikayelerle bir dertleri vardır, bir şey anlatmaktadırlar. Biz de günümüze dair bazı olan bitenler üzerinde bazı yorumlarda bulunuyoruz. O yorumları da irfani zaviyeden, zaviyemiz belli. Zaviyemizin Adı belli. O açıdan bakmaya çalışıyoruz. O zaviyeden bakmaya çalışıyoruz. Başka zaviyelerden de olaylara bakmak tabii ki mümkündür. Ama gelenek bize korkma, ümitsiz olma, sen sahip çıkacaksan <laughs> bu vatan batmayacaktır diyor. Yani sen sahip çıkacaksan doktrine, o doktrin eğer elinde ise oradan yeniden açılım yapabilirsin. O açıdan bizler bugün Yunus Emre okurken, Hacı Bayram-ı Veli'yi okurken, İsmail Ankaravi Dede'yi okurken, Aziz Mahmud Hüdayi'yi okurken, Niyazi Mısri'yi okurken ilahir. Geleneğin ustalarını okurken bize kazandırdıkları o ana düsturları kapmalıyız arkadaşlar. O ana esasları, ana prensipleri kapmalıyız. O prensipleri kapabilirsek eğer onu şekillendirebilmek, açabilmek, yorumlayabilmek de daha işin kolay kısmı tabiri caizse ve günümüzün de ihtiyacı olan kısım. Ama yapmamız gerekli olan şey öncelikle o geleneğe sahip çıkmamız gerekiyor. O geleneğin ihya edilmesi gerekiyor. Sadece bunların birer şair olarak görülüp halk şairi deyip ikinci, üçüncü plana atılmaması, birer düşünür olarak, birer büyük mütefekkirler olarak ele alınıp Anadolu erenlerinin o birleştirici ruhlarının ilmek ilmek işlenip ortaya çıkarılması gerekiyor. Bunu yapabilmek için de tabii ki geleneğin ustalarının eserlerini dikkatli okumamız, onları iyi incelememiz gerekiyor. Şimdi onlardan çok bahsettiğimiz Yunus Emre'nin ve diğerlerinin de dini dört mertebeli olarak ele alması, şeriat, tarikat, marifet, hakikat dörtlüsü halinde veriyor olması, günümüz Müslümanlarının veya İslam dünyasının hali pürmelali dediğimiz vaziyetini görmemiz açısından çok önemli bir bize şey veriyor, bir kriter veriyor, bir şablon veriyor. Oradan yola çıkarak bize diyoruz ki o zaman Yunus'un bahsettiği bu dörtlü kategori maalesef İslam dünyasının kaybı yok. Ellerinden kaçmış. Ne var? Bu dörtlünün sadece bir mertebesi olan şeriat mertebesi var. Peki tabii çok nazik konu bunlar. Yani konuşmak da gerçekten zor, sağlıklı konuşmak o açıdan.
Her ruhun, her düşüncenin, her ruhi, manevi yapının yeryüzü hayatı içerisinde bir korumaya, bir zarfa ihtiyacı vardır. Zarf mazruf ilişkisini iyi bilmemiz gerekiyor. Binaenaleyh bütün dinlerin veya bütün manevi esasların bir zahiri kılıfla korunma altına alınması gerekiyor. Nerede? Bu mertebede. Yani zuhur mertebesinde. Nerede yaşıyoruz çünkü biz? Biz nerede konuşuyoruz şu an? Zahir olan bu alemde konuşuyoruz. Yani biz ruhlar aleminde sohbet ediyor olsaydık belki daha farklı konuşurduk. Ama hayır. Şu an sınırlı, ölümlü, bedenli, cesetli ve beş duyu organıyla ancak kavranılmaya çalışılan bir mertebeden biz her şeyi konuşmaya çalışıyoruz. O zaman bu mertebenin hususiyetlerini iyi bilmemiz gerekiyor. Burada bir şeyin koruma altına alınması gerekiyor. Aynı cevizin özünün kabuğuyla korunması, karpuzun kabuğuyla korunmaya alınması gibi. Kabuk öz ilişkisi bu manada irfani gelenekte çok önemli bir remz, çok önemli bir sembol olarak kullanılıyor. Kabuk ve öz ilişkisi. Bu denge de bu açıdan çok çok önemli arz ediyor. Dengeyi kaçırmak çok çok problem oluşturuyor. Ne gibi? Kabuk gereksiz. Kabuğa ne gerek var canım? Madem esas özdür. Söylem olarak doğru. Ama neredesin sen? Neredesin? Ruhlar aleminde değilsin. Buradasın. Soğuk varsa palto giyeceksin. Soğuk varsa palto giyeceksin. Yani dışsal şartlara göre bir koruma belirlemen gerekiyor. O zaman otomatik koruma alanı oluyor şeriat ve şeriat ilimleri. Binaenaleyh şeriat bu manada daha üst mertebeler için, daha üst mertebeleri koruma altına almak için bir önemli başlangıç veya koruma alanı oluyor. Ama her şey bütünüyle orada nihayet buluyor değil. Oradan başlayarak onun daha üst açılımlarına geçmek gerekiyor. Kabuğu kırmadan.
Buna dair geleneğin büyük ustaları Yunus gibi bu dörtlü mertebeyi izah ederlerken esasın gaye, bu da felsefede gayelik deniyor buna biliyorsunuz. Gayenin hakikate ermek olduğunu bizlerin önüne koyuyor. Bakınız bugün İslam dünyasının dini eğitim yaptırılan merkezlerinde din talebelerinin en büyük problemi hocaları tarafından kendilerine verilmediği için böyle, o genç çocukları suçlayamıyorum. Gayelik problemi. Yani ne yaptıklarını bilmiyorlar. Yani Arapça okuyorum ben. Şu an sarf nahiv okuyorum. 17 yaşındayım, 15 yaşındayım. Medresedeyim. Veya hafızlık yapıyorum. Veya hadis ezberliyorum. Veya işte birazdan fıkıh hocamız gelecek, fıkıh çalışacağız gibi. Bu tür dini ilimlerle meşgul olan çocukların, gençlerin İslam dünyasında bu öğretilen ilimlerin, okuduğun şeyler ne için? Ne için? Buna eskiden usul, mesela usulü fıkıh, usulü tefsir gibi usul ilimleri denilirdi. Usul verilirdi her şeyden evvel. Şundan sebep biz Arapça öğreniyoruz. Şundan sebep biz hadis araştırıyoruz. Bütün ilmin